Herkese merhaba. Sizlere bu videoda GameFi protocol, yani GFI şeklinde yazılan kısaca token airdrop katılımını sağlayacağız. Bu sayfaya gelebilmek için CoinMarketCap adresinden takvimlerin altından ücretsiz airdrop'a tıklamanız lazım. Şurada GameFi protocol şeklinde yazıyor. Şimdi airdrop sayfasını açtınız. Burada görevler var. CoinMarketCap'te GFI'yi Watchlist eklemenizi istiyor. Ekledik. Twitter hesaplarını takip etmeniz lazım. Telegram'larına katılmanız lazım. Tıklayıp katılabilirsiniz. Bir tane tweetleri varmış. Bu sayfaya tıklayıp tweetlerini açabilirsiniz. Bunu alıntılayarak 3 arkadaşınızı ekleyerek retweet etmeniz gerekiyor. Daha sonra buradaki kısmı kontrol edelim, farklı bir şey mi? Tamam, yine aynı sayfayı açmışlar zaten. Bazen form koyuyor olabilirler. Airdrop'a katılıyoruz. CoinMarketCap'in Twitter'ını takip ediyorsunuz. Yine GameFi'nin Twitter'ı. CoinMarketCap Facebook, CoinMarketCap YouTube abone olunacak. Telegram kanalına katılınacak. Bir tane daha GameFi protokolün Telegram kanalına katılacak. Bu gönderi retweet diyor. Muhtemelen bununla aynı. Yine aynı şekilde retweet edip alıntılayarak 3 arkadaşınızı işlemi yapabilirsiniz. Binance Smart Chain Wallet adres. Onun için Binance cüzdanınızı açtınız. Şurada Binance Smart Chain yazdı. Burada kopyaladınız ve buraya yapıştırdınız. Daha sonra Twitter kullanıcı adı @ yazarak kullanıcı adınız neyse onu yazıyorsunuz. Facebook, işte Facebook'a giriş yaptınız. Profilinize geçtiniz. Facebook.com/ yazıyorsunuz. Orada karışık kodlar olabilir. Sizin belirlediğiniz özel bir rumuz olabilir. Slash'tan sonraki kısmı yazıyorsunuz. YouTube handle dediği YouTube'a giriş yaptınız. Şu youtube.com'dan sonra /account_advanced yazdığınızda gelişmiş ayarlar kısmı var. Burada kullanıcı kimliğiniz yer alıyor. Bu sizin YouTube handle'ınız. Bunu kopyalıyorsunuz ve buraya yapıştırıyorsunuz. Daha sonra Telegram kullanıcı adı yine @ şeklinde Telegram kullanıcı adınızı yazmanız lazım. Bazı hesaplarda olmuyor olabilir yeni açılanlarda. Kullanıcı adınızı belirlemeniz önem arz ediyor. Sizi tespit edebilmeleri için görevi yapıp yapmadığınızı. Retweet edilen gönderilen linki. Şimdi şöyle, buna tıkladınız. Siz alıntılayarak retweet ettiniz diyelim. Profile geldi, buraya düştü. Mesela bunu tıkladınız. Buradaki adresi alıyorsunuz sizin tweetlediğinizi. Buraya yapıştırıyorsunuz. Sizin retweet edilen gönderilen linki oluyor. Buradaki kısımları aktif hale getiriyorsunuz. Airdrop'a katılıyorsunuz ve airdrop katılımınız gerçekleşmiş oluyor. Daha sonra bu GameFi protokolün gelip gelmediğini nasıl anlayacaksınız kazanıp kazanmadığınızı? Buradaki Binance Smart Chain kısmından sözleşme adresini kopyalıyorsunuz. Binance cüzdanını açıyorsunuz. Şuradaki artıya tıklıyorsunuz. Özel varlık diyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Şöyle boşluğa tıklayabilirsiniz. GameFi ismi geldi. Add Asset diyorsunuz. Buradan G'lere iniyoruz. Bakın buraya geldi. 2.90'a kadar gönderme durumları varmış airdrop şanslı kişiler arasında. Burada sayı artarsa zaten airdrop'u kazanmış anlamına gelir. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.